Saçımın şurası bozuldu mu? Ne diyorsunuz?
Bozulmadı Gamze, tutkal sıksınlar artık kızım.
Evet yani Gamzeciğim ozonu deldik. Yani barajlar sayende dolmayacak ama... <laughs> Ay su gibi doldun maşallah ya.
Çok az.
Seni şu hayatta böyle gördüm ya vallahi daha da hiçbir şey istemem.
İstersin, istersin.
Ne o ne isterim ne isteyeceğim?
Annemi de belki böyle görmek istersin.
Yo annem kararını verdi Gamze, acaba çok zorlamasın. Anne niye ağlıyorsun annem?
Ben ne bileyim duygulandım.
Ama bak öyle yapma. Gamze'yi de ağlatacaksın, zebani gibi çıkacak Ömer'in karşısına.
Ay ne bileyim mutluluktan.
Yapmayın ama sakın.
Otur.
Ben şimdi geleceğin hayalini kuruyorum yani daha şimdiden. Hani Eda da böyle gelinlik giyecek. Ben böyle hissedeceğim. Ay kız anası olmak çok zor. Sen şimdi bizi anlayamazsın Nurhan. Değil mi bizim kızlar da böyle gelinlikler giyecek. Biz görecek miyiz Nisa?
Tabii inşallah.
Önce bir okullarını okusunlar da.
Tabii canım. Evlenmesinler hatta. Mutlu olsunlar sadece. En önemlisi bu. Aman ben evlendim de ne oldu Hakan'la?
Ya ama Nisa sen de yapma şimdi. Hakan da çok yol kat etti ya.
Hı, geldi Hakan Barosu avukatları. Hoş geldiniz.
Ha, Nisa, Hakan evrim geçirdi. Ya sen de gör biraz şu çocuğu artık. Az kalsın canından oluyordu. Öyle düşündüğümüz gibi kötü, bencil biri olsa hiç öyle bir şey yapar mıydı?
Yani o nazik satırları yazabilir miydi? İnce ruhunu bastırmış belli ki. İçine kaçmış, söndürmüşler.
Söndürmeselerdi. Sönmeseymiş. Ben mi söndürdüm?
Belki hayatının başlangıcında söndürdüler. Ya anası bunu sokağa atmış. Tahir anlatmıştı geçen. Sevmemişler yani bunu. Yaralı bir çocukmuş yani bu Hakan.
Ben sevdim. Babamın beni silmesini göze alacak kadar sevdim. O çocuk değerini bilemedi. Neyse ya bunu konuyu hemen kapatalım. Mevzu Hakan'la ben değiliz çünkü. Boş ver. Hadi, hadi.
Pasta ne oldu? Kim getiriyor onu? Hallettiniz mi siz?
Tabii ki hallettik anneciğim. Ellerimle yaptım pastayı. Eda, Nilüfer, Emine de şimdi süslüyorlar.
Becerebilecek mi onlar?
Becerirler, becerirler. Sen merak etme. Küpeleri takayım mı? Ne diyorsunuz bu küpelere?
Hayır hayır onları takma. Onları takma bir dakika bekle. Bunları tak. Bunlar rahmetli annemin küpeleri. Düğününde takarsın diye vermişti bana ama işte gelinlikle görmek kısmet olmadı. Bize kısmetmiş. Şimdi sen tak. Hem rahmetli anneanneciğin ruhu şad olsun. Hem de ben dünya gözüyle senin kulağında göreyim bunları.
Yok anne, ben bunları takamam.
Niye, beğenmedin mi?
Yok, çok beğendim. Ama bu gece onları senin takman lazım.
<laughs> Niye ben takıyorum canım? <laughs> Sanki benim düğünüm. <laughs>
Rahmi Bey orada. Ona güzel görünürsün işte.
Evet yani şöyle bir şıkır şıkır ol, ışıl ışıl parla da adam bir gözünü alamasın senden be.
Zaten o benden hiç gözünü alamıyor ki. <laughs> Ne diyorsunuz, takayım mı hakikaten?
Kızları dinle, tak. Tak, tak.
Tak anne, tak.
Geldiler.
Hah.
Çabuk.
Koş koş.
Ah.
Hah, gel gel gel.
Aa, davul zurna da mı var?
Herhalde.
Ne sandın öyle elini kolunu sallaya sallaya çıkamazsın bu evden. Her şey usulüne göre bizde.
Aşk olsun, hepiniz biliyordunuz, bana mı haber vermediniz?
Sürpriz olsun istedik herhalde. Hep siz mi başkalarını düşüneceksiniz? Biraz da biz sizi düşünelim değil mi?
Aha, Rahmi'ye bak. Ne kadar yakışıklı olmuş.
Aa!
Ay hadi inelim aşağı bir an önce de sen bir an evvel kavuş şu aşk bahçene. Dudu dilline, efendim söyleyeyim kulak pamuğuna.
Sus! Dalga geçme.
Vay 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 vay. Ya Ömer Allah aşkına şu meydana çıkın ya. Şu meydana çıkın ya Allah aşkına ya.
Ömer, gel bakayım.
Efendim baba, bir şey mi oldu?
Yok evladım yok. Şunu bir düzeltelim yok öyle. Aferin. Sadece kendinizi değil, herkesi düşündünüz, mutlu ettiniz. Gurur duyuyorum senden.
Sağ ol baba. Çal bu çocuklara çal bugün çal. Bugün bu çocuklara çal çal. Bugün bu çocuklara çal.
Baba, ben nasıl olmuşum?
İyi, iyi, gayet iyi.
Baba, ben nasılım peki?
Sen de iyi görünüyorsun Hakan.
Vallahi ben çok heyecanlıyım ya. Nisa beni böyle görünce inşallah olay çıkartmaz ha.
Hakan.
Ha.
Allah aşkına gelin, yoruldum. Rahmi Baba'ya yetişemiyorum, nefes nefese kaldım. Allah aşkına gelin ya Tahir.
Tamam tamam hadi.
Hadi hadi hadi.
Yok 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 abi, ben gerginlikten ölüyorum vallahi.
Hadi oğlum hadi.
Siz oynayın ne güzel işte. Hadi abi oynayın siz.
Ya tamam da kardeşim bir tek Ömer'in düğünü değil ki bu. Sizin de düğününüz. Gelsen ne olur sanki? Eşlik etsen ne olur sanki?
Oynayın abi. Hadi abi hadi hadi.
Babaların en güzeli.
Annemler geliyor.
Hadi gel. Hayalimde 1000 kere canlandırdım. Hatta belki de 1000 kere çizdim ama... Yani bu... Ben bu kadarını beklemiyordum.
Nutkun tutuldu tabii.
Öyle oldu biraz.
O kadar hazırlandık.
Yalnız gelinlik çok şanslı. Onun yerinde olmak isterdim.
Şşt, ayıp oluyorsunuz. Yalnız sen de...
Ben de jilet, yakışıklı.
Yok yok. Şule ne demişti sana? Size de bakmaya doyum olmuyor Ömer Bey. Vay anasısınız maşallah.
Beğendin sen beni, beğendin.
Bundan sonra gözümü üstünden ayırmayacağım. Öyle kafelere, çay bahçelerine, sergilere bensiz gitmek yok Adem oğlum.
Söz mü?
Söz. Kızdırma. Vallahi okula gitmene de izin vermem.
Hadi gel.
Tuna bu akşam ablamlarda kalsın.
Bakarız.
Ömerciğim gel bir baldızınla oyna ya şöyle. <laughs> Karşılıklı hadi. <laughs> Yok, yok, harika şu an.
Gel.
Ha?
Çok güzel olmuşsun, çok güzel olmuşsun.
Şükran, bunların hali ne böyle?
Biraz fazla hazırlanmışlar gibi değil mi sanki?
Yani Allah Allah.
Fatma'm yine ortalığı yakıyorsun ha. Roket adayasın, roket.
Rami sus! Ayıp. Reşit Hoca duyacak. Bağırma.
Duysun, herkes duysun. Ben bu kadına kör kütük aşığım.
Çal! Bu aşık adama çal. Cici babamsın, cici babamsın. Çal bu adama çal bugün. Bugün bu adama çal.
Ve sağ helal olsun be.
Siz niye böyle giyindiniz?
Ne oldu Şükran? Beğenmedin mi?
Yok beğenmemezlikten değil de hani Gamze ile Ömer'in düğünü ya bu. Hani Ömer'i sanki biraz gölgede bırakmış gibi, rol çalmaya çalışmışsınız gibi bir hal var burada.
Yani işte gereksiz ilgi çekmeye çalışıp dikkati üzerinize toplamayın diyor.
Yok canım, öyle bir şey mümkün mü? Ben ölüm döşeğinde bile senin dikkatini çekemedim.
Hakan tadımızı kaçırma. Şurada yüz yüze baktığımıza dua et lütfen.
Ediyorum zaten Nisa. Sen hayatımda öyle ya da böyle olduğun için ben her gün dua ediyorum ama anlayan yok ki.
Hadi hadi binin arabalara. Yolda tartışmaya devam edersiniz. Hadi hadi.
Bizim araba şu.
Nerede?
Hadi arabalara.
Hadi araçlara hadi. Araç bir.
Şu.
Aşkım biz buna
Gel
Bacım.
Aynen. Hocam siz benimle gelin.
Hangisine gidiyoruz?